Bilal abiyle Masal Karavanı başlıyor. Birbirinden eğitici, birbirinden eğlenceli ve sürpriz konuklarıyla harika bölümler izleyeceksiniz. Bakalım bugün karavanımız hangi maceraya kapılarını açacak? Hazır mısın? Haydi. Gökyüzünün pamuk gibi yumuşak, tatlı mı tatlı bulutları arasında yaşayan küçük bir bulut vardı. Bulut Lila, diğer bulutların aksine biraz daha parlak, biraz daha kabarık ve biraz daha içine kapanıktı. İçinde sakladığı yağmur damlalarını kimselere vermek istemezdi. Çünkü yağmur damlalarını, gökkuşağının renklerini ve parlak şekillerini kendisini özel yapan şeyler olarak görürdü. Her sabah gün doğduğunda Lila önce sağa dikkatlice bakar, diğer bulutların yağmur vermesini şaşkınlıkla izlerdi. Nasıl oluyor da hepsi içindekileri saçıyor, peşinden hemen yeni damlalar geliyor diye düşünürdü. Merak ederdi ama sormaya da çekinirdi. Aşağıdaki köyde yazın ortası gelmişti. Çocuklar parkta oynamak istiyor ama kavurucu sıcak yüzünden gölge arıyorlardı. Tarladaki badem ağaçları dallarını halsizce sallıyor, çiçekler güneşten başlarını eğiyordu. Bir gün küçük bir çocuk gökyüzüne bakıp şöyle dedi. Keşke biraz yağmur yağsa da toprak serinlese. Lila bunu duydu ama kendi kendine konuştu. Yağmurumu verirsem sonra içim bomboş kalır mı? Ya bir daha hiç damla biriktirem. O sırada yanına ağır ağır süzülen kocaman bir bulut geldi. Bulut Kartopu. Kartopu yılların bilgeliğiyle hareket ederdi. Lila'nın dalgınlığını fark etti. Neden hiç yağmur vermiyorsun Lila? Dedi yumuşak bir sesle. Korkarım dedi Lila. Verecek çok şeyim var ama sonra geriye ne kalır bilmiyorum. Kartopu gülümsedi. Paylaşınca eksilmezsin. İçindekiler tükense bile gökyüzü sana yenilerini verir. Çünkü bulut olmak vermeyi bilmektir. O gece köyde hayvanlar susuzluktan uyuyamadı. Ağaçların yaprakları hışırdayamadı. Çünkü rüzgar bile çok sıcak esiyordu. Lila bütün bunları izlerken kalbinde bir sızı hissetti. İçine bir cesaret doldu. Belki Kartopu haklıydı dedi.
Derin bir nefes aldı ve içindeki ilk damlayı bırakıverdi. Sonra bir damla daha derken yüzlerce, binlerce damla yağmur köyün üzerine yağmaya başladı. Toprak mis gibi koktu. Çocuklar sevinçten bağırdı. Yağmur geliyor, yağmur geliyor. Tam o anda Lila hiç beklemediği bir şey hissetti. İçinde bir sıcaklık yükseldi ve gökyüzünde parlak bir gökkuşağı belirdi. Üstelik gökkuşağı Lila'dan da. Kartopu yanına geldi. Gördün mü Lila dedi. Paylaştıkça güzelleştin. Artık gökyüzünün en renkli bulutusun. Lila o günden sonra yağmurunu, gökkuşağını, hatta yumuşacık gölgesini bile paylaşmaktan çekinmedi. Ve her paylaştığında yeni güzellikler kazanacağını öğrendi. Evet, bugün ne öğrendik? Paylaşmak eksiltmez, güzellikleri çoğaltır. Hadi bakalım, bugün de bu bilgiyi aldık, cebimize koyduk. Ne yapıyoruz? Paylaşmaya devam ediyoruz. Görüşürüz.
Masal Karavanı başlıyor. Birbirinden eğitici masallar, eğlenceli konuklar. Bilal abi anlatmaya başlar. Masal Karavanı başlıyor. Birbirinden eğitici masallar.